İyi bir adam.
Ha, internetliymiş, doğru.
Çiftliğe nasıl giderim?
Arkadaşlar oyun internetliymiş.
Gidildikten sonra Şeytan kamyonunu izle.
Yeni öğrendim. Giriliyor sunucuya. King Studio. Ne oluyor lan, yine mi kasıyor? Yok, kasmıyor.
Daryl onu öldürmüş. Umarım karşımızda öldür.
Lan. Ne lan bu?
Daryl geliyor. Onu öldürmüş. Şimdi rahat.
Arkadaşlar az önce ben video çekecektim. Bir tane uygulama videomu bozdu derken. Ne oluyor lan? <laughs> Morning.
Bu
Sunday mı?
tek adamla kolayca baş ederiz.
Sonra da internetimi kapatırsam.
Diğerleri için işaret koyuyor. Onu bekleyelim. Diğerleri yetişsin diye mi?
Kapat. Kapata tıklıyorum ama telefon yine başladı da.
Yetiştirirsen daha
Lan lan ne lan ne alaka? Lan ne alaka? Oğlum. Oğlum bir reklam bitiyor birisi. Lan oğlum. Ok. Bir reklamın biri bitiyor biri başlıyor. Biri bitiyor biri başlıyor. <laughs> La oğlum kapat interneti, kapat artık. Kapat kapat interneti kapat. <laughs> Neden böyle oldu? <laughs> Kapattım, interneti gitti. Kapattım, interneti gitti de oğlum şu an telefon süper donmalar mı sergiliyor? La başka Minecraft'a gir ya, başka başka. Başka Minecraft'a gir daha iyi. Çünkü bununla oynanmıyor. Ee, hangisine girsem? Şu şeytana girsem. Dur. Şuna gireyim o zaman. İnşallah o da öbür gibi videomu bozmaz. Ben pek çünkü sakin kalamıyorum. Bir şey bozuldu. <laughs> Bu an hemen patlar gidiyor. Aha ben yeni ev yapıyordum değil mi? İnşaata başlayabilirim. Aa market yapıyoruz. Ben buraya var ya neler koyarım ha. İyi market olur ha buradan. İyi market olur.
Şu an karmaşık bir şey oluyor marketimiz. Bakın arkadaşlar, köyüme daha bir şey eklemedim. Birkaç tane binam var sadece. Köylü evi. Köyde market olmazsa olmaz yani. Benim bütün benim inşaat yapma hızım. Ben gerçek hayatta olsam bu kadar hızlı inşaat yapar mıydım bilmiyorum. Çat. otuz bir mi? Benim otuz bir al elmasım var. Ama harcamayacağım.
Ne diyorsun Duran?
Buradan bildiğin eve benzedi.
Orada biri olduğu kesin.
Market dediğin öyle mi olurmuş?
Yemekten çok at lazım bize. İkisini de alın. Geri dön!
Benim profilim böyle. Oyundaki profil. Bu arada oyun Germenin mi ne?
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Dur.
Hadi ağlama. Seni yürütmeyeceğim. Yanıma gelebilirsin.
Ünlüler arasına girmeyi başarabilir miyim? Gerçi başaracağım ki.
Görmüş oldum.
Ben zaten ünlü oldum. Ve süpermarket. Hazır. Süpermarketimiz mistik gibi hal oldu. Hmm. Futbol sahası mı yapacağız şimdi? Stad mı? Stad mı yapacağız şimdi? Şimdi şimdi ne yapsak? Ben böyle garip şeyler yapmışım. Ben bayramda nereye astım lan harbi? Süpermarketi de hallettik. Şimdi e, altıncı leveldeyiz. Girdim.
Merhaba. Biraz yemeğin var mı?
Ha, internet kapalı.
Burada yiyecek var mı? Ücretini vermeye hazırız. Yolculuk nereye? Rio Harley.
İyi de. Um,
İyi bakın
oha.
Biraz yiyecek verebilir misin?
Adam bir üç Games yeri yapmış.
Kahve de olsa
Şehir yapmış. Lan yok, gökdelen yapmış adam. Yok artık. E, bunu, bunun yer bomboş. Bu ikisinin yer bomboş. Uy.
yaptıklarımı
Uy, bu ne?
sana da yaparım.
Kore sembolü ne?
Yumurta.
Ben yeni bir ev yapmam gerek. Nasıl yapacağız?
Nereden aldın?
Nereye tıklayacağız ev yapmak için? Play.
Buradan yaklaşık altı kilometre.
Ok.
Ama atları var mı bilmiyorum. Sakın aptallık etme.
Ha, bu yıl yapma yeri buradaymış. Sırada ne? Bakalım. O iyiymiş aslında.
O ne? Altın. O benim işim.
Oha.
Altını nerede saklıyorsun? Altınım yok.
Oha. Oha.
Ama hiçbir şey
Şunlara bak.
Pekala. Artık işe dönmeliyim. Devam et. Bize gel.
Aga bu ne? U S A Games. Stone Wood mı? Böyle benim evim olsun.
Yanına ne aldın? Git ne olduğuna bak.
Hadi adamlar geliyor. Tamam sen git. Ben yetişirim. Acele edin. Hadi. Bir madenci kulübesi. Altı kilometre batıda olmalı.
Bu Jim Douglas'a benziyor. Jim, sana yetiştiğime sevindim.
Neden?
Jim, neden artık o çılgınları kovalamaktan vazgeçmiyorsun? Geçmişi değiştiremezsin Jim. Çocuğunu düşünmelisin. O adamlar olduğunu nereden biliyorsun?
Acil, pardon. Acil on ikinci levele geçmem lazım. Baksana şu eve.
Gel buraya. Bak şuna. O canlı. Komşum. Zavallı hayatında kimseyi incitmedi. Ama öldürdüler. İçeri götürün.
Basit dediğiniz şeylere bak. O bunların hepsi dördüncü level mi?
Jim, Jim buraya gel.
Cik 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 cik.
Kalenin şurasına koysam. Ama ondan önce
Çabuk. Detayı buldum.
aklımda bir fikir var.
Evde. Durumu nasıl? Bilmiyorum.
Spamdır. Spamdır yok.
Tatlım gerçekten.
Ve nerede doğacağınızı biliyorum. Lan. Kale. Lan kule kalktı. Kule kalktı.
Neyse ki peşlerinden yakala.
Kuleyi kaldırdım.
Onları yakala ve onları öldür, öldür, öldür.
Öldü, öldü, öldü. Hemen X P alanına gidiyoruz. Aha.
Hemen adamlarını alıp sınıra git.
Hediye.
Ben çiftliğin
O.
Pekala gidiyoruz. Hadi. Gidiyoruz hadi.
Doğma noktası. Ne da yaptık.
No los veo. Parece tu padre. No los conozco. Señor Santos, hace rato vinieron dos hombres, se llevaron dos caballos y se fueron hacia el río. Se llevaron los mejores caballos. ¿Qué hacemos? Lo siento mucho. Él era que estábamos solas. Pablo se fue a trabajar.
Está bien, Juanita. No te apures. Onlara uzak değilim ama en iyi atları almıştım. Alan, bu Joseph.
Arkadaşlar unutmuşum.